Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Videomuz set tanıtımı videosu. Zaten e, en çok sevilen video türümüz e, set tanıtımı. Bugün ben de size yeni aldığım, yani al, işte yeni aldığım Lloyd'un Orman Akıncısı setini tanıtacağım. Legacy seti o, bu. Ee, gerçekten güzel bir set. Yani çok da bütçe koymadığım için kendime direkt beğendim ve bunu aldım. Bir Legacy Lloyd'umun olması da güzel oldu gerçekten. Efsane bir Lloyd kostümü. Tournament'taki Lloyd'u birebir demeyeyim de yani gelişmiş halini kopyalamışlar gibi bir şey olmuş. İlk kataloğu incelemekten başlayabiliriz arkadaşlar. Kataloğumuz böyle. İşte toplamda kırk, kırk dört aşamadan oluşuyor. En arkada diğer yeni çıkan üç Legacy setini de gösteriyor. Bir tane küçükleri, yani çok da kimsenin beğenmediği Kayın ejderhası. Bir tane de çok güzel olan e, Lloyd'un altın robotu seti. Benim aldığım da şuradaki zaten. Çok gözükmemiş olabilir. Sete geçecek olursak Lloyd'dan başlayalım. Lloyd'un elinde bir sarı kılıcı var. Lloyd, bende hiç yeşil bandana yoktu. E, ağzını kapatan o. Ondan e, o yüzden olması iyi oldu. Yedeği de çıktı bir tane. Belki başka bir Lloyd'uma da takarım ya da başka bir karaktere. Yüzünü göstermeyeceğim. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum ki çoğu kişi biliyor zaten. Vücudunda e, yanlış hatırlamıyorsam gerçek eski tournament'ta şey, şu işaret, bir sürü işaretin olduğu şerit sağdan sol aşağı doğru gidiyordu. Buradan sol üstten sağ aşağı doğru gitmiş. Şurada da Lloyd'un işareti ve diğer, orada da bir şeyler yazıyor. Onu belki daha sonra çeviririm Ninjago dilinden hangi harflerle yazdığını falan. Bacağı gerçekten güzel. Bandana detayı, be-, beyaz bandana sanırsam. Beyaz bandana ya da gri bandana, e, kuşak, pardon bandana diyorum, kuşak. Güzel olmuş. Dizine bağladığı ipler vesaire güzel. Arkasına bakarsak arkasında ise Lloyd'un eski sezonlardan bildiğimiz ejderha sembolü. Bana kalırsa yalan ne yalan söyleyeyim, ejderha sembolünü çok da benzetememişler. Yani güzel olmuş ama eskisini tercih ederim. Bir eskisi böyle ne bileyim ejderhanın bıyıkları mı denir, bıyığı mı bilmiyorum. Bıyıkları gibi böyle daha çok dalgalanır gibiydi böyle. Bu çok dikdörtgensel böyle şeye çalışmışlar. Böyle yeni olanlarda zaten her şey böyle simetriye çalışıyor gibiler böyle. Eskisini tercih ederdim. Eskisini koysalar güzel olurmuş. Onun dışında altın kılıcı var dedim. Yüzünü zaten biliyorsunuz. Kolları açık.
Bir Lloyd figürü. Eğer şey, ara, aracımıza geçecek olursak, aracımızın şurasında süspansiyon mekanizması var. Arka sadece arka tekerler için geçerli. Şurada bunu böyle bastırdığımız zaman şuradaki yumuşak parça bükülüyor ve süspansiyon oluyor. Ama yumuşak parçanın kopma ihtimali bir süre sonra ya da yıpranma ihtimali var mı bilmiyorum ama olabilir. Ama arka süspansiyon detayını ön için de yapmaya çalışsalardı çok zor olurdu büyük ihtimalle ama deneselerdi güzel olurmuş. Çünkü böyle örnek veriyorum bir şeyin üstünden geçerken böyle önde arkada süspansiyon olsa güzel olurdu ama yine de güzel. Şurada sonra ejderha sticker'ı var. Kılıçlar var. Ön tarafında farlar var. Şurada yine az önceki ejderha sembolü var üstünde. Şu kılıcı takayım. Tamam. Şöyle bir dakika. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Telefonu alıp tanıtayım dedim. Ee, şurada öne çıkmış, öne doğru çıkmış iki tane kılıç. Önündeki e, kabine geçiş için tabii ki çok normal, kolay geçmesi oturacağı yere. Şurada bir kokpit var kırmızı. E, oraya geçmesi çok kolay ama yine de eskisinden detay olsun diye şurası açılabiliyor. Zaten arkadaşlar çıkan Legacy setleri sezon on ikiden dahil çıkan Legacy setlerinden bir tanesi yeni aynı, aynı zamanda yeni çıkacak olan sezonlarda e, yani dizi e, çizgi dizi serisinde çıkıyor. Mesela sezon on iki çıktı, setleri çıktığı zaman da çıktı bu Legacy seti. E, sezon on ikide de şey e, Racer yedinin, Yarış yedinin aracı olarak gözüktü. Lloyd'un bu orman akıncısı aracı. Mesela sezon on üç çıkacağı sıra Legacy setleri olarak yeni Bounty, eski Bounty'nin yenilenmiş modeli çıktı. Sezon on üçte de onun o Bounty çıktı. Yine yeniden yapmışlar gibi. Belki sezon on dörtte de bir Legacy çıkar ve onu Legacy seti çıktığı zaman onu da kullanabilirler seride. Burada iki tane e, yarış şeyleri var. Şerit arka rüzgarlıkları var. Ve aşağı yukarı hareket edebiliyorlar ama bence düz durmaları daha güzel gözüktüğünü gösteriyor. Şuradan bir kılıç geçiyor. O detay çok da iyi olmamış olsa bile yine de güzel. Arkasında böyle çok da bir şey yok. En teknik olan yeri süspansiyon kısmı bence. Gerçekten güzel.
Eğlenceli de yapması. Böyle dans eden araç gibi. Evet arkadaşlar, bir, bir videomuzun daha <laughs> bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Beğendikçe daha güzel set tanıtımları değil, belki yeni videolar gelir. Sezonları çekmekte zorlanıyorum, çekemiyorum. Uzun zamandır atabileceğimi de sanmıyorum yakın zamanlarda. Hoşça kalın. Bay bay. Like attınız mı?